Evet, merhabalar değerli arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda bir araba animasyonu yapacağız. Bu arabamız bir çöl ortamında hareket ediyor. Soldan sağa doğru hareket ediyor. Aslında e, projenin ilerleyen kısımlarında arabanın değil arka planın hareket ettiğini, arabanın sadece tekerleklerinin döndüğünü anlayacaksınız. Projeyi parça parça anlatacağım. İlk bölümde New Composition diyorum. Buraya arka plan dedim. üç bin iki yüz genişliğinde, bin seksen yüksekliğinde, otuz frame'den oluşan, frame rate otuz olan ve otuz saniyeden e, ibaret olan bir e, çalışma. OK dedim. Hemen buraya görsellerimizi alalım. Bu görsellerimizi masa üstüne araba animasyonu klasörün içerisine, görseller isimli klasörün içerisine daha önceden yerleştirmiştim. Bunların hepsini seçtim, import ettim, çalışmama yerleştirdim. Buraya geldim. Ee, New folder dedim. Bunları da buraya görseller isimli bir klasör açıp bu arkadaşlarımı, yani üç tane Adobe Illustrator dosyamı görsellerin içine yerleştirdim. Bunu yapmamın sebebi kütüphane alanında kalabalıklığı, kalabalık bir görüntüyü engellemek. Desert Road isimli dosyayı çalışmalarıma sürükledim. Caps Lock'ı kapattım. İlk yapacağım iş sağ taraftan Effects and Presets panelinden Motion Tile isimli efekti e, arka planımın üzerine sürüklemek. Bu sürüklemeyi yaptıktan sonra hemen üst taraftan başka hiçbir şeye basmadan şunu birazcık sağa çekin. Şuna dikkat edin. Bu arkadaşı biraz sağa çektim. Sonra bunu tuttum mouse'umla. Shift'e de bastım. Sağa doğru çektim. Sonra geldim. İmlecim ilk frame'de buraya on beş bin yazdım. Ve on beş bin yazdıktan sonra Tile Center'ı üzerindeki keyframe'i çalıştırdım. Daha sonra sağa doğru gittim. Buraya da eksi yirmi yedi bin yazdım. Eksi yirmi yedi bin. Enter'a bastım. Şimdi şöyle oynattığımda şuraları görüyorsunuz. Kötü gözüküyor. Bunu da engellemek için Mirror Edge kısmına tıkladım. Onu da sıkıntıyla kaldırdım. Böylelikle arka planımı hareket ettirmeyi başardım. Ne oldu? Su gibi akıyor. Ee, biraz daha büyüttüğümde daha iyi göreceksiniz. Gayet şık bir şekilde akıyor. Yani burada bir araba dursa bile sanki araba gidiyormuş havası yaratacaktır. İlk bölümdeki olay bu. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz.
Evet değerli arkadaşlar, ikinci bölüme geldik. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde artık aracımızı sahnemize alacağız ama farklı bir kompozisyonda ee, hem arabayı biraz zıplatacağız hem de tekerleklerini oluşturup döndüreceğiz. Şimdilik bunu bir hatırlayalım. Bu bu şekilde hareket ediyordu ve devam edip gidiyordu otuz saniye boyunca. Ee, hemen buraya geldim. Tıkladım New Kompozisyon. Buraya Jeep ismini verdim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen otuz frame ve otuz saniye yine. OK dedim. Boş bir kompozisyon geldi. Görseller klasöründen Jeep A I'yi buraya aldım. İlk vereceğim şey bunu küçük küçük böyle yukarı aşağı hareket ettirmek. Hemen buradan post P'ye bastım, pozisyonuna geldim. Keyframe'i bastım. Şu anda Y koordinatı bakın beş yüz kırk. Bunu yükselttiğimde bu araç aşağı iniyor. E, düşürdüğümde yukarıya çıkıyor. İlk konumu neydi? beş yüz kırktı. Ee, hemen on frame'de bu işi bitireceğiz. beşinci frame'e geldim. Daha doğrusu buradayken bir keyframe verdim. beş frame ileri gittim. Burada bunu beş yüz otuz ikiye çektim. on, biraz yukarı kalktı farkındaysanız. on, beş frame daha gittim. onuncu frame'e geldim. Tekrar eski konumuna getirdim. Daha sonra bütün frame'leri tek tek seçip Shift ile birlikte klavyemden F dokuza bastım. Hepsi ease ease verilmiş oldu. Ya da sağ tık yapıp da bu işi halledebilirdik. Daha sonra burada önemli olan bir kısım var. Alt tuşuyla birlikte buna tık, e, şurada keyframe'e tıklıyorum. Kod yazacağım kısım açıldı. Buraya loop büyük harflerle out yazıyorum. Parantez açıp kapatıyorum. Boşluğa tıklıyorum sonra. Bakın bir kere verdiğimiz hareket sürekli olarak tekrar eden bir harekete dönüşmüş oluşu. Küçücük loop ilk harfi büyük out parantez aç kapatla ne yaptık? Bunu sürekli olarak tekrar eden bir hale getirmiş olduk. Evet, en başa geldim. Biraz küçülelim. Timeline'ı küçültelim yani. Şimdi bu hareketi yaptıktan sonra artık lastiklerimi buraya dahil edeyim. Wheel nokta A i'yi aldım. Buraya buraya atarsam bu e, cipin arkasında kalacak. Ondan dolayı onun üstüne çektim. Lastiklerimiz biraz büyük. Hemen bunun size'ına S'ye basıp scale'ini açtım ve yüzde yetmiş beşe çektim lastiklerimi. Yani boyutunu küçülttüm.
Daha sonra konumlandıracağım. Şöyle bir konum beğeniyorum. Şöyle iyi diye düşünüyorum konumunu. Şimdi buna dönme hareketi vereceğiz. Buna dönme hareketini nasıl vereceğiz arkadaşlar? Bunun rotation'ı kısmına geldim. Alt'la birlikte buraya bastım. Direkt kodu açtım. Buraya da time çarpı eksi beş yüz yazıyorum. Enter'a bastım. Basmasam da olurdu. Boşluğa tıkladım. Şimdi bakın, bir tekerim gayet güzel dönüyor ve hoplayıp zıplıyor. Aracım hoplayıp zıplıyor. Şimdi gelelim arka tekeri oluşturmaya. Wheel A I arka tekerimiz. Ee, ön teker oluşturmaya gelelim. Buna bir isim verelim. Arka teker diyelim. Daha sonra kontrol D komutuyla bu arka teker seçiliyken kontrol D komutuyla arka tekeri çoğalttım. Rename dedim. Ön teker dedim. Daha sonra bu arkadaşı tutuyorum, götürüyorum. Ama bir yandan da Shift'e basıyorum. Neden? Çünkü hizası bozulmasın. Şu pozisyonda bıraktım. Artık gayet güzel tekerleklerim dönüyor. Jeep de yukarıya aşağıya doğru hareket edip gidiyor. Aslında gitmiyor. Yerinde sayıyor da biz birazdan gidiyor gibi görürüz onu. Şimdi bunun altına bir de gölge ekleyelim arkadaşlar. En başa geldim. Yani Jeep'in yolda giderken bir gölgesi olsun. Buradan herhangi bir katman seçili değil iken, herhangi bir katman seçili ise biliyorsunuz maske yapar. Geldim dikdörtgene aldım. Şöyle kendime bir dikdörtgen çizdim. Daha sonra bunun biraz e, gönül görünürlüğünü azaltacağım ama ondan önce bir efekt atayım üstüne. Buradan Fast Box Blur Effect. Şunu sildiğimde gidiyor. Buraya geldiğinde Fast yazarsan zaten karşına çıkıyor. Bunu aldın, bunun üstüne attın. Yani Shape Layer'ın üzerine attın. Buradan bunu şöyle şu seviyelere getirelim. Ve e, katmanlar panelinden de bunu en alta çekelim. Daha sonra bunun transformunu açtım. Opacity'sini düşürdüm arkadaşlar. Şöyle düşürelim. Evet. Tekrar gittiğimizde play'e bastığımızda bu şekilde hareket ediyor jipimiz. Şimdi Project paneline geri geldim. Bunlar hepsi Jeep isimli kompozisyonun içerisinde. Şu olayların hepsi Jeep isimli kompozisyonun içerisinde. Yani ana kompozisyonun içinde değil. Şimdi ana kompozisyonumu yaratıyorum. Bu kez New Composition, yine bin dokuz yüz yirmiye bin seksen boyutunda bir kompozisyon yaratmış oldum.
Buna ana kompozisyonum diyelim. OK dedim. Bu kez ilk önce neyi alacağım? Arka planım, arka plan isimli kompozisyonu buraya attım. Ve ekranda bunu sağa doğru taşıyayım. Şöyle hizalı bir şekilde, yani sağdan soldan taşırmadan şöyle taşıdım. Şuraya koydum. Bunun üzerine neyi alacağım? Jeep'imi alacağım. Jeep'i ama altta bırakırsam olmaz. Jeep bunun üstüne gelecek. Geldi. Jeep çok büyük yola göre. Oldukça büyük. Ondan dolayı bunu küçülteceğim. Buraya açtım. Transform'u açtım. Buradan scale değeri var. yüzde elli küçültelim bunu. Daha sonra ekranımızda istediğimiz yere bunu orta yere yerleştirelim bence. Gayet güzel duruyor. Burada başka bir işimiz yok. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde e, hareket eden bir Jeep dosyası, e, Jeep görseli görüyoruz. Burada aslında Jeep hareket etmiyor. Arka plan hareket ediyor. Jeep'in tekerlekleri dönüyor ve hoplayıp e, bir miktar böyle yukarı aşağı gidiyor yoldaki kasislerden dolayı. Evet, çalışmamızı kaydedelim. File'dan Save As diyelim. Nereye? Daha önce zaten e, ben bunu kaydetmiştim. Direkt onun üzerine kaydedelim. Şu anda e, çalışmamız hali hazırda kayıtlı durumda. Özetleyecek olursak bir tane ana kompozisyonumuz var. Bir tane ana arka plan kompozisyonumuz var. Bir tane de Jeep isimli araba ve bileşenlerini içeren kompozisyonumuz var. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına e, görselleri, kullandığımız Adobe Illustrator dosyalarını bırakacağız.